İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 28 Ağustos 2023 GIKDER Haber Bülteni. İngiltere'de hava trafik kontrol sisteminde yaşanan teknik sorun nedeniyle yüzlerce uçuş ertelendi, birçok uçuşun gecikmeli yapılacağı açıklandı. Havacılık analiz şirketi Cirium'a göre İngiltere'den kalkacak en az 232, İngiltere varışlı da 271 uçuş bugün yapılamadı. Uçak seferleri güvenlik gereği iptal edildi ancak İngiltere'nin hava sahası kapatılmadı. British Museum'da değerli bazı parçaların çalındığının ortaya çıkmasının ardından müze müdürü Hartwig Fischer istifa etti. Fischer yazılı bir açıklama yaparak hırsızlıklarla ilgili ilk uyarıları aldıkları 2021 yılında müzenin olması gerektiği kadar kapsamlı bir soruşturma yürütmediğinin açık olduğunu belirtti. Müzede 2000'e yakın parçanın kaybolduğu tahmin ediliyor. Türkiye'den hareketle Yunanistan'da bir adaya ulaşmaya çalışan mültecilerin bulunduğu iki farklı teknenin batması sonucu 4'ü çocuk, 5 kişi hayatını kaybetti. Yaşamını yitiren çocukların 8 yaşında bir erkek çocuğuyla 14 ve 8 yaşlarında kız ve yine 11 aylık bir başka kız bebek olduğu bilgisi paylaşıldı. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.